Selamlar arkadaşlar. Bugün Disney Plus'ın yeni dizisi Aktris'i inceliyoruz. Konusundan dolayı bir hayli bekleniyordu. Şimdi hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Her zamanki gibi önce oyuncu kadrosuna bakalım. Başrolde Pınar Deniz yer alırken Uraz Kaygılaroğlu, Şebnem Hassanisoughi, Tolga Tekin, Ahmet Rıfat Şungar, Serhat Kılıç ve İpek Çiçek gibi isimler de ona eşlik ediyor. Senaryoyu Hakan Bonomo kaleme alırken yönetmen koltuğunda Soner Caner oturuyor. Konuya geldiğimizde ise Türkiye'nin en meşhur kadın oyuncularından biri olan Yasemin'in herkesten gizlice yaşadığı ikinci bir hayatı var. Şöhretiyle karanlık tarafını saklamayı başaran ve hedeflerine doğru ilerleyen acımasız bir kadını izliyoruz. sekiz bölümlük dizi ortalama kırk kırk beş dakikalık sürelere sahip. Diziye Yasemin'in farklı bir karakterle yolda kaldığı bir süreçle başladık. Daha ilk dakikalarda karakterin ne kadar psikopat biri olduğunu bize oldukça hareketli bir şekilde gösterdiler. Galaya dönüşteki değişimi gerçekten güzeldi. Ancak boynundaki kan lekesini ya unutmuşlar ya da bilerek bırakmışlar. Yasemin'in bazı kelime şakaları çok güzeldi. Özellikle de sosyal medya üzerinden çok alıntı yapılmış. Karakterinin ciddiyetsiz yanı aslında bir nevi Harley Quinn havası veriyor çünkü ölümlerden keyif alış şekli gayet benzerdi. Açık sözlülüğü ve ukalalığı da renk katmış. Ahmet ile tanışma sahnelerinde gördüğümüz animasyonun bazı sekansları Leon'da Matilda'nın kapı sahnesine çok benziyordu. Yetişkin erkek, küçük kız, saksıda bitki, kapı deliği sahnesi, süt ve ölümlerdeki işbirliği iki yapım arasındaki ortak noktalar olarak verilebilir. Bu animasyonlu kısımlarda oldukça kendine has bir tarzda gayet güzeldi. Ne yapacağı kestirilemeyen bir sapığın var olması da zaten merak uyandıran bir gidişat varken iyice gerilimi arttırmış. Herkese olağan bir şüpheli olarak göreceğimiz detaylar vermişler. Fatih ile öpüşme sahneleri son dönem dijital yapımlardaki kontrolsüz sevişme girişimlerinin bir diğer örneğiydi. Gayet konuşulacak, tepki çekecek, beğenilecek veya eleştirilecek türden. Tıpkı yakın zamanda incelediğimiz Şahmaran'da olduğu gibi. Onun incelemesine de yukarıdan ulaşabilirsiniz. Dizi iki farklı hayat temasının tonlarını güzel işlemiş ancak Yasemin'in karanlık tarafı biraz sönük kalmış. En azından ilk birkaç bölümde aşırı yükseltecek bir durum olmuyor. Ölümler çok anlık ve kimsenin acı çekmesine müsaade etmeyecek şekilde kurgulanmış. Ahmet'in gizemli yapısı da bir sürü şüpheyi beraberinde getiriyor. İkisinin çok daha planlı programlı ekipçe çalışmasını görmek isterdik. Dövüş sahnesinde şişe kırmayı bir nebze anlarız da kafada sandalye kırdıktan sonra sanki tamamen kartonmuşçasına tepkisiz kalarak devam etmek gerçekçiliği çok fazla zayıflatmış. Tam tersi bir durumda ise ana karakterin anında bilincini kaybetmesi de ironik olmuş. Dizi içerisinde birden fazla yapımın referanslarını barındırıyor. Az önce söylediğimiz Leon dışında farklı yapımlar da yer alıyor. Bu küçük değinmeler açıkçası renk katsa da bazen karakter özgünlüğü açısından bir tık öne geçmiş gibi hissettiriyor. Yasemin'in köşeye sıkıştırıldıkça yaşadığı gerginlik güzel verilmiş. Belli başlı zamanlar dışında her hareketin izleniyor olması bize çok normal geldi. Sonuçta girdiği her ortamda şöhretinden dolayı odak noktası olan birinin izleniyor olması çok olağan. Asıl merak uyandıran ise Yasemin dışındakilerin de izlenerek takip ediliyor olması. Yasemin'e odaklanırken diğer karakterler geri planda kalmış. Özellikle de Fatih. Yer yer menajerine ağırlık verilirken bazı zamanlarda evine aldığı kıza odaklanıyorlar. Ancak bunlar çok da anlamlı veya ileriye dönük getirisi olan konular olmuyor. Tamamen süreye yönelik bir hamle gibi hissediliyor.
Sapığımızın Yasemin'i izlerken onun fotoğraflarının yer aldığı panoda bir not kağıdında fosfodiesteraz yazdığını gördük. Her ne kadar sapık desek de ilerleyen bölümlerde bu olay çok farklı yerlere gidiyor. Fosfodiesteraza dönersek eğer bunun yakın çekimde olmasının bir anlamı var. Çünkü önemli bir şeyin karşılığı olarak geçiyor. Fosfodiester bağı D N A ve R N A'daki fosfatların şekerlerle yaptığı bağa verilen addır ve doğadaki en güçlü kovalent bağlardan biridir. Fosfodiesteraz ise bu bağı kıran bir enzim. Buradaki metafor ise Yasemin'in tüm bağlarını kırmaktan geliyor. O yüzden sapığımız kendisinden çok Yasemin'i çaresiz bırakmak için çevresine odaklanıyor. Bunu Fatih'le sevişirken görmemiz de küçük bir destek hamlesiydi. Dizi küçük detaylarla, metafor ve betimlemelerle akıllıca desteklenmiş ve ilerisini merak ettirecek şekilde başarıyla kurgulanmış. Bol bol aksiyon aramamanız gereken ama yer yer germeyi başaran ve düşündüren bir süreci var. Yasemin'in karanlık yanının biraz zayıf bırakıldığını düşünüyoruz. Karakter gelişimi de çok iyi bir şekilde verilemedi. Geçmişine yönelik daha net detaylar verilseydi güzel olabilirdi. Yine de dizi izlemesi keyifli ve başarılı bir yapım olmuş. Kısa bölüm süreleriyle açıp izleyebileceğiniz güzel bir Disney Plus yapımı. Pınar Deniz'in dizide Yasemin karakteriyle kamera karşısındaki tamamen farklı kişiliği de sanatçıların gerçekte ne düşünüp nasıl davrandıklarını anlatmaya yardımcı olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Aktris'i beğendiniz mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.